Ne biçim korsanım ben, ne biçim korsanım. Koca gemim battı okyanusun ortasında. Kaldım şu taşın üstünde. Ne yapacağım ben şimdi ya? Kim sağda solda? Koca gemiden sadece bir tek şu abayı kurtarabildim. Dürbünle bakayım sağda solda bir kaya var mı? Orada bir ada var. Oraya çıkıp kendimi kurtarabilirim. 1, 2, 3.
Hey! Aradığımız hazine kesin bu mağaranın içinde. Burayı bir şekilde açmalıyız.
Adaya kadar geldim sonunda. Burada bir sürü korsan var benim gibi. Güzel güzel. Merhaba.
Hı? Bu da kim?
Belli değil mi kim olduğum? Ben de bir korsanım sonuçta. Korsan Margaret. Merhaba.
Hey, kadın korsan mı olurmuş? Şaka mı bu be?
Dostum kalk kalk.
<laughs> Bu kadar komik olan ne varmış canım, Allah Allah. Hiç mi görmediniz kadın korsan? Neyse. Ben buraya sizden yardım istemeye geldim.
Niçin yardım istiyorsun? Seninle hazinemizi asla paylaşmayız.
Ne yapayım sizin hazinenize? Hazinenize ihtiyacım yok. Bana bir gemi verin siz. Ben gemi verin, ben giderim.
Hı? Ne dedi o? Gemi mi? <laughs> Kadınlar gemide uğursuzluk getirir. Sana asla gemi vermeyiz.
<laughs> Tamam. O madem ki uğursuzluk getiriyorum. Siz bana şurada bak küçük bir tane salcık gibi bir şey var. Siz bana bunu verin. Ben okeyim buna da.
Asla sana hiçbir şey vermeyiz. Yeter bu kadar tantana. Ben acıktım.
Aşçı kaynat bir şeyler.
Kaynat bir şeyler. Ne kaynatayım size? Yiyecek hiçbir şey kalmadı. Sabah ile akşama bile yemek yiyorsunuz. Kalmadı. Bomboş. Ha, bitti.
Ne? Nasıl yemek kalmaz?
Ne yapacağız şimdi?
Aç mı kalacağız?
Arkadaşlar, bence açılıp balık yakalayabiliriz.
Aa, balık balık. Balık çok lezzetli. Haftada en az 2 gün diyorlar. <laughs> Sağlıklıymış da aynı zamanda. Yakalarsanız ben de yerim.
Yeter artık. Balık yemek istemiyoruz. Her gün balık yiyoruz zaten. Bıktık balıktan.
Aa, balıktan bıkılır mı? Her gün her gün tabii biraz zor olabilir. Of, neyse ki. Çikolatalı pasta isteyen var mı? Ya da şöyle güzel tavuklu bir salata. Aa, belki sonrasında şöyle bir kek ya da pizzam var.
Pizza mı? Pizza için her şeyi veririm. Bekle beni.
Ha? Ben o tort için ikinci ayağımı da veririm. Ah.
Tamam tamam beyler, heyecan yapmayın. Yemeklerimin hepsini size verebilirim. Ama bir şartım var.
Neymiş o?
Büyük gemi istiyorum. Bana büyük gemiyi verirseniz bütün yiyeceklerimi size veririm.
Pizza diyor. Kek diyor, salata diyor. Aç mı kalacağız? Biz küçük teknelerle idare ederiz. Verin gitsin.
Anladığım kadarıyla anlaştık. Ben size şöyle vereyim şunları. Denize atıp ıslanmasınlar. Afiyet olsun size. Fikrinizi değiştirmeden ben hemen kaçsam iyi olacak. Size iyi günler o zaman, kolay gelsin.
Hurra! Bugün korsanların bayram günü.
Yaşasın!